Yeniden merhaba. Bugün Plan Gecesi 2 ile karşınızdayım. Eğer birincisini izlemediyseniz linkini şuraya ve aşağıya bırakıyorum, izlersiniz. Bugün yine önümüzdeki haftanın her pazar olduğu gibi planlamasını yapacağız birlikte. Bugün biraz daha farklı renkler kullanmak istedim. Normalde biliyorsunuz ben ajandamda altın rengi ve siyah kullanıyorum. Daha önceki videoda gördünüz zaten. Ama bu sefer birazcık daha farklı renkler kullanacağız. Bu arada hemen videoya başlamışken söyleyeyim. Tırnaklarımdaki ojeyi soracaksınız. Pastelin 110 numaralı bu rengini sürdüm. Önceki ajanda videolarımda da sordunuz tırnakların gerçek mi, kendi tırnağım mı diye. Evet, kendi tırnaklarım hatta kırıldı. <laughs> Böyle ispatlayayım size gerçek olduklarını. Tırnaklarımla ilgili, manikür rutinimle ilgili bir video yapmıştım. Onun da linkini şimdi buraya ve aşağıya bırakıyorum. Hatta burada gördüğünüz bu tırnak piercingi ile ilgili de bir video ilk YouTube'a başladığım zamanlarda yapmıştım. Onu da bırakıyorum. Eğer böyle bir şey istiyorsanız bakabilirsiniz. Evet, günlük hayatta biraz bazen takılabiliyor ama istediğiniz zaman çıkarabiliyorsunuz, sonuç itibariyle kalıcı değil. Öyle bir şey. Bundan da bahsetmiş olayım. Dediğim gibi bugün biraz renkli bir şey yapacağız. Ben bugün bu çok sevdiğim nane rengini kullanacağım. Mint rengini kullanacağım. Hatta bu yüzden ajandamın charm'ını da değiştirdim. Bu hafta böyle mint renginde bir püskül taktım. Bu da yine Get Estilo'nun püsküllerinden bir tanesi. Ama böyle bahara girdiğimiz için, burada da havalar biraz ısındığı için böyle birazcık renkli bir şeyler yapmak istedim. Hemen önümüzdeki haftayı açıyorum ve planlamaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi bundan aylar önce yazdığım bazı bilgiler vardı. Bunları silmedim, kapatmadım, yeni bir sayfa koymak istemedim. Direkt bunun üzerinden düzenlemeye, süslemeye başlayacağız. İlk yapacağım şey, buraya daha önceden siyahla yazdığım gün ve ayı üzerinden bununla geçerek birazcık renklendireceğim. Daha sonrasında birkaç tane sticker koyacağım. Birazcık daha canlı ve renkli olsun diye. Bunları daha önce Hema'dan almıştım ama herhangi bir sticker ya da washi tape'le de süsleme yapabilirsiniz tabii ki. Böyle bir kart kullanıyorum. Bunu şu yine burayı düzenlerken yaptım. Videoda gördüğünüz AliExpress hesabından almıştım. Bu bir sticker değil, bildiğiniz karton. O yüzden hemen arkasına birazcık uhu sürüyorum. Nasıl olsa orada kururken biz diğer şeyleri yapıştıracağız. Şurada kullandığım tasarıma çok benzer olduğu için bunu da koymak istedim. Bence bu kadar sticker yeterli. Siz diliyorsanız istediğiniz kadar sticker yapıştırabilirsiniz tabii ki. Bu hafta yine kalplerimi yapmaya devam edeceğim her zamanki gibi. Ama kalplerimin de üzerinden bununla geçmek istiyorum. Zaten dışını siyahla yapacağım. Yine doldurduğum zaman içerisine o işlemi tamamlamış olduğumu anlayacağım. Direkt olarak hazır olan işlemlerin üzerinden Kalple geçiyorum. Burada bir Avusturya ziyaretimiz vardı aslında ama bu iptal oldu. O yüzden onu direkt olarak iptal edeceğim. İçerisini siyahla dolduracağım. Siyahla doldurmak benim için yapılmamış, renkli kaleme doldurmak da yapılmış anlamına geliyor biliyorsunuz. Ve artık planlamaya başlayabiliriz. Öncelikli olarak laboratuvara gideceğim günleri yerleştirmek istiyorum. Pazartesi günü gideceğim. Daha sonrasında da perşembe günü gitmeyi planlıyorum. O yüzden önce onları yazacağım. Ben işle ilgili olan şeyleri genelde ajandanın alt kısımlarına yazmayı seviyorum. O yüzden hemen buraya laboratuvar yazıyorum. Bu hafta perşembe günü biliyorsunuz genetik okumakla ilgili bir video yapacağız. O videoyu ben çarşamba günü çekeceğim. O yüzden çarşamba gününe not alıyorum. Eğer genetik okumakla ilgili sorularınız varsa bu videonun altına da yorum olarak bırakabilirsiniz ama bir önceki perşembe günü yaptığım ajandamda ne var videosunun altına yorum olarak bırakırsanız kesin kesin cevaplayacağım. O yüzden eğer öyle bir niyetiniz varsa, merak ediyorsanız bir önceki videoma bakmanızı ve aşağıya yorum bırakmanızı rica ediyorum. Hemen spor günlerimizi de ekleyelim. Pazartesi, çarşamba, cuma biliyorsunuz. İngilizce kanalımda yeni bir vlog yayınlayacağım. Onu da editlemem gerekiyor aslında. Onu da ben normalde perşembe günleri yüklüyorum. O yüzden perşembe gününe edit yapmak için not alıyorum kendime. Çarşamba günü bu videoyu çekerken bir yandan bilgisayarımın yedeğini alacağım. O yüzden onu yazıyorum. Ve her zaman olduğu gibi hemen güzellik ve bakım sayfalarıma gidip bu hafta ne yapmam gerekiyor ona bakıyorum. Yine cumaya diş beyazlatmayı yazacağım. Bu laboratuvara gittiğim günlerde de pazartesi ve perşembe günü de tezimle ilgili birkaç sayfa yazmak istiyorum laboratuvarda deney sonuçlarımı beklerken. O yüzden onları da not olarak yazacağım. Çarşamba günü Thorsten'ın bir doktor randevusu var. Onu yazacağım. Yine çarşamba ve cuma günleri evde olduğum için birazcık Almanca çalışmak istiyorum. Onları yazacağım. Hazır Almanca demişken aklıma geldi. Salı günü dersim olduğu için pazartesi günü ödevimi yapmam lazım. Pazar günü de yine arkadaşımla buluşacağım. Onu yazıyorum. Ve bitti bile. Gördüğünüz gibi çok kısa zaman alan bir şey bu. Tabii ben önceden yapacağım birçok şeyi biliyorum aslında. Ama pazartesi günü diğer günlerle ilgili, salı günü sonraki günlerle ilgili vesaire sürekli bir eklemeler oluyor. O yüzden her akşam genelde ben ajandamı bir göz atmaya çalışıyorum ya da her sabah. Size de o şekilde kullanmanızı tavsiye edebilirim. Bu haftalık da videomuz böyleydi. Umarım keyif almışsınızdır. Önümüzdeki hafta pazar günü Plan Gecesi 3 numarada ya da perşembe günü Genetik Okumak isimli videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.